Arkadaşım nerede benim ya? Arıyorum şuralarda da. Bulamıyorum. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şu polis yerine bir gireyim. Bakayım. Şurada bir çıkayım yukarı.
Sonra beni ararsın, tamam mı? Sen.
Acaba nerede arkadaşım? Buradan bir gezeyim. Livetopia'ya geldim. Brookhaven'dan zar zor Livetopia'ya geldim. Yolda da kendime çok tatlı bir köpek aldım. Arkadaşımı da gördüm bir ara da. Yan yana mı?
Ana arkadaşım, oradaki arkadaşım mı lan? Buraya taşındığından haberi olmamalı. Kaçayım en iyisi. Kaç kaç.
O kim ya?
Kaç kaç kaç. Nerede lan benim motor, yeni motorum? Kaç.
Sen kimsin? Hayır.
Ben ismimi mi söylememi istiyorsun?
Gel. Gitme. Evet.
Kanka aslında ben senin arkadaşın Süper Oyun 5.
Uhu, gel kanka.
Ben buraya taşındım. Artık burada yaşayacağım yani.
Ben de burada buraya taşındım.
Arkadaşım umarım bana sinirlenmemişsindir.
Yo, ben köpek aldım, beğendin mi?
Aa, ismi ne bunun?
İsmi mi?
Benim de köpeğim, benim de bir hayvanım var. Göstereyim mi? Çıkarayım mı?
Köpeğimin adı Puding.
Ben de büyük bir köpek aldım. Ben de büyük köpek aldım.
Benimkisi yavru. Gel şey yapalım ya.
Arkadaşım benimkinin ismi Paşa.
Benimkisi Puding. Gel şeye gidelim. Ev alalım. Ben çok güzel bir ev biliyorum.
Arkadaşım umarım bana kızmamışsındır.
Arkadaşım gel arabayla Volkan 7'ye gidelim mi?
Gel gidelim.
Tamam, ben bunu süreceğim.
Tamam hadi ben de sürüyorum.
Hayvanımı ben o kadar küçük bir şeye aldım.
Ne?
Volkan cebime aldım.
Ha, cidden mi kanka?
Hı hı.
Kanka seninle bir ara konser falan verek mi ya? Konser yeri de var.
Arkadaşım bir de burada istediğimiz şeyi alamıyoruz.
Tamam.
O yüzden marketten bir şey alacağız, anladın mı?
Tamam. Kanka.
Efendim?
Bir şey söyleyebilir miyim? Geçen başıma gelenler kalmadı benim ha. Şehre taşınırken beni biri tutukladı.
Kim?
Beni yine şu Frank var ya, şu beni sürekli kovalayan.
Hı.
Sürekli peşimde vallahi. İkide bir beni kovalıyor. Neredesin neredesin? Kanka ben şuradayım. Kanka şuradayım.
Senin yerine geliyorum, dur.
Kanka şu Frank var ya.
Hı.
Bildiğin beni her dakika kovalıyor. Uçakta bile karşıma çıktı, bana silah sıktı. Nereye gitti lan bu?
Oğlum ben onun işini bitiririm ya.
Brookhaven'a geri dönüp onun içinden mi geçsek diyorum, yok burada biz tatilimizi yaşayalım. Kanka ben bir yerde aqua park biliyorum.
Hı.
Gel beni takip et, aqua park hadi.
Ben de yanımda bak ne aldım. Su silahı. Sana su atacağım.
Tamam gel. Gel beni takip et.
Neredesin? Ha, buradasın.
Kanka şu gel. Takip kanka, takip.
Sonra da benim evime gidelim, tamam mı? Ben buraya geldiğimde yanımda bir sürü arkadaşım bana para verdi.
Kanki bak. Bak aqua parka.
Oo, çok güzel. Hadi buradan atlayalım.
Kanki hadi balıklama atlayalım şu kaydıraktan. Balıklama.
Oldu.
Ben kaydıraktan balıklama atlayabilirim.
Ay köpekçik sen ne?
Arkadaşım bak.
Vay.
Arkadaşım iş yerime hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burası benim iş yerim. Ben burada çalışıyorum arkadaşım. Ben can kurtaranım.
Ben atlıyorum. Çok güzel.
Atla. Bombalama. Guluk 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 guluk. Arkadaşım sen yüzmeyi biliyor musun? Arkadaşım sen yüzmeyi biliyor musun?
Ben geliyorum, seni kurtaracağım.
Guluk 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 guluk. Benden can kurtaran ölmez bence. Oh, ah.
Benim köpeğim nerede?
Kanka neredesin sen? Kanka bak ki ben kendime bisiklet aldım. Nasıl?
Köpekçik.
Kanka süper oyunu hala takip ediyorsun değil mi?
Aynen.
Bugün soru cevap videosu yayınlamış.
Hmm. Tamam gel.
Ay. Sen de bisikletini çıkar, bir bisikletini çıkar.
Artık bence sen şey çıkar, motor daha hızlı.
De bisikleti ben daha çok seviyorum. Seni geçeceğim. <laughs> Arkadaşım konser vermeye gidelim mi ya?
Benim evime gidelim gel. Volkan 7'ye gitmemiz lazım.
Niye ki?
Orada benim evim var.
Cidden korktum. Evet gidelim hadi.
Tamam, Volkan 7.
Bir de Volkan 7 burada değil ki.
Volkan 9, Volkan 8. Volkan 7'yi görürsen söyle.
Gördüm ben.
Neresi?
Burası bak.
Çok güzel. Bak benim evime hoş geldin.
Kanka parti yapak mı burada lan?
Güzel mi?
Evet havuza bak kanka.
Bak bu benim evim. Çok pahalıya aldım.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Geçen ben bu şehre taşındığımda ne olmuştu söyleyeyim mi?
Ne?
Birileri parti düzenliyorlardı, beni evlerine almamıştı, bana ezik falan diyorlardı.
Tamam.
Evlerini kilitleyip, biliyor musun?
Artık beraber aynı evde yaşayacağız.
Tamam, hayatımızın sonuna kadar.
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Ben bu eve kaç para verdim biliyor musun?
Kanka bir PlayStation açsana ya, şurayı izleyelim. Bakalım haberlerde ne olmuş, şey aç.
Aynen.
PlayStation'ı ya da açsana ya PlayStation.
Dur ilk önce şuraya bir bakalım.
Aa, konser veriyorlar, konser kanka.
Aynen. Ha, haberler. Evet sayın seyirciler. Bugün sizlerle birlikte zombi kıyameti olduğunu açıklıyoruz.
Ne? Kanka.
Livetopia şehrinde. Biz nane yedik. Ben kaçıyorum.
Kanka. Kanka kaç. Kaçansı kaçansı kaçansı.
Kaça. Kanka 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 kanka. Ben uyuyamayacağım artık. Yanıma uzan.
Kanka. <laughs> Anneciğim.
Aa.
Kanka sen bilgisayarda hala Roblox mu oynuyorsun ya, deli misin?
Oo gel kanka. Ben bu eve 3 milyon dolar verdim de bence.
Korumaları var mı bakayım kanka?
Yok, koruma yok.
Ama koruma, güvenlik var mı? Güvenlik var mı?
Güvenlik yok kanka ya. Kanka ben bu eve bana bulacağım.
Niye ki? Tamam kanki.
Tamam. Tamam mı? Kanka markete gidip yemek alak mı?
Tamam.
Karnım bayağı acıktı.
Olur. Kanki ben biliyorum marketi.
Ama kanka biz çıkamayız ki, zombi kıyameti var.
Anne doğru ya.
Ama aç kalacağız.
Kanka ben gelirken bir sürü şey getirdim. Lahmacun falan da getirdim.
Kanka ben gelirken sadece şey getirdim.
Kanka sanırım beni zombiler ısırdı. Sanırım beni zombiler ısırdı kanka. Ay bana bir şeyler oluyor.
Hayır kanka. Hayır. Kanka olamaz.
Bana bir şeyler oluyor.
Olamaz.
Kanka içimde bir kötü his hissediyorum.
Olamaz. Ne gibi?
Böyle zombilik gibi. Kanka zombilik gibi bir şey hissediyorum. Sanırım zombiye dönüşüyorum kanka. Kurtulmalıyım buradan.
Hayır, seni iyileştireceğim.
Ah! Kurtuldum.
Ah, bana bir şeyler oluyor.
Arkadaşım ne haber? Anne! Zombi geliyor.
Ah, galiba bayılacağım.
Anneciğim! Zombi geliyor.
Ah.
Tamam, kurtuldum arkadaşım. Sana yemek getireceğim. Sadece yanımda birazcık yemek.
Arkadaşım zombi kapının önünde. Zombi kapının önünde.
Arkadaşım gel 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 gel.
Zombi kapının önünde arkadaşım.
Arkadaşım sana yemek vereceğim, gel.
O nasıl burger lan? Onu nereden buldun sen?
Sana verdim, al.
Kanka ne yaptın lan? Ne yaptın kanki?
Kanka sende var mı bundan? Sana veriyorum.
Tamam alıyorum.
Tamam al. Patates kızartması da vereceğim.
Ya patates kızartmasına gerek yok. Sadece kanka benim hamburgerime bak. Ben gelirken böyle hamburger aldım. Nasıl?
Ben Big King aldım.
Kanka yalnız zombiler bizim evi kapıyı kıracak planlarını duydum ben. Nane yedik yani.
Aynen.
Kanka biz buradan kaçıp konsere mi gitsek ya? Gidek gidek.
Kanka dur dur. Orada zombi gördüm. Gel çabuk. Çabuk. Çabuk.
Anneciğim.
Ha, kapıyı kapat. Kapıyı nasıl?
Kilitle kilitle.
Kapıyı kilitliyorum.
Kilitlendi kilitlendi çıkırt. Kilitlendi kanka. Gel. Gel kaç kaç.
Tamam.
Kaç kanka.
Gel kanka, ben hamburgerimi yiyeceğim. Azıcık karnım.
Kanka sen de hamburger diyorsun ya. Zombiler istila ediyor burayı.
Kanka sadece o kadar yemek getirdim. Kanka?
Ne?
Şehirde kimseyi göremediğimin farkında mısın?
Evet.
Biz nane yedik. Şehirde kalan çünkü son insanlarız.
Evet. Ve konser ya ben de orada konser yapayım diyorum. Kafayı yemişim ben sanırım.
Aynen.
Kanka hoş ver zombi mombi ya, bizi yenemezler. Gel şurada güneşlenerek.
Aynen.
Limonatayı falan getir. Ben kafayı yerim sanırım. Zombiler şehri istila etmiş. Ben de ne diyorum arkadaşım?
Ah. Zombiler sabahta yanıyordu. Ölecekler. Den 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 den.
Evet, yahoo.
Yuhu. Gel, bir tane adam buldum burada.
Yahoo.
Zombi istilasında yakalanmış galiba. Ama güneş oldu.
Kaç kaç kaç.
Adamın yüzü değişik, kaç.
Kanka konsere konser yapmaya gidelim hadi.
Konser mi yapalım?
Evet. Güzel olur.
Tamam kanka. Sonra şeye gidelim, markete gidelim.
Kanka market tam önünde. Bak. Gel kanka sen. Kanka gel.
Tamam.
Yine siz çılgın maceralarımıza öncekinden kaldığı yerden devam ediyoruz.
Tamam. Sordun değil mi?
Evet devam edelim. Devam devam devam.
Arkadaşım benim bisikletimi evde unuttum ben.
Tamam gel ama sen gel.
Tamam dur, bisikletimi evde unuttum. Aa şuradaymış, kim? Benim bisikletimi çaldılar.
Kanka o zaman sen. Kanka o zaman hadi gel.
Tamam, bisikletimi yolda buldum.
Hadi.
Hatta ben motorumu alacağım.
Yok motoru alma. Uçan gidiyorsun sonra olmaz. Beni takip et.
Tamam.
Gel.
Gel kanka.
Sen bu şehri iyi mi biliyorsun? Ben daha bu şehre 10 dakika önce geldim.
Gel. Kanka bak bura konser.
Hop inelim.
Kanka bak.
Oo tamam.
Hangisini çalayım ben? Ben hangisini çalayım?
Bilmem, ben şunu çalacağım.
O kanka.
İyi mi?
Kanka bana bak. Kanka bana bak.
Evet güzel.
Kanka bu kadar. Kanka VS var mısın? Ben de piyanodayım. Var mısın?
Tamam.
Daha en iyi çalan kazanır hadi.
I just remember every day of our life. You mad 'cause we getting it. Money, yeah, we spending it.
Kanka nasılım?
Black cars, black bras, boss, yeah, we living it.
Güzel. Bir de konserci olmadığımız kalmıştı.
Yeah, we in the hood. Yeah.
Kanka kanka gel, benim bir planım var. Gel beni takip et. Kanka gel beni takip et.
Tamam.
Şu robot simgesine tıkla kanka. Tıkla. Tıkla şu robot simgesine. Tıklasana. Şuradaki robot simgesine. Aa, bu değil.
I just remember every day of our life.
Neyse boş ver kanka.
Lost my
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ne?
memory all over here, and that's all your heart.
Kanka neredesin sen ya? Kanka hadi bisikletini çıkar.
Don't you make me cry, even if
Kanka eve gidelim mi?
Yok ya.
there's no more time.
Kanka akşam oluyor.
Efendim? Oldu.
Anne zombiler geliyor. Kanka bizim saklanacak bir yer bulmamız lazım.
Aynen.
Lost my memory
Ben arabayla gideceğim.
Videoyu bitireyim.
all over here, and